Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel rengarenk iplerden oluşan güzel bir çalışma yapacağım inşallah. Gördüğünüz gibi az kalan iplerimi aldım. Bunları değerlendirmek adına güzel bir model anlatımı yapacağım sizlere inşallah. Sizlerin de böyle az kalan ipleriniz varsa onları değerlendirebil-, bu modelle değerlendirebilirsiniz. Hem güzel, günlük kullanıma uygun hem de çeyizlik güzel bir model olacaktır. Şöyle tığ numaramı da belirtmek istiyorum. yedi numara tığ kullanıyorum. bir nokta üç milim tığ numaramı merak edenler için de belirttikten sonra ben hazırlığımı yapayım, iplerimi alayım. Hemen örmeye geçelim inşallah. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beyaz ipimizi aldım. Öncelikle beyazla başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip ilk yuvamızı oluşturuyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. iki de çektiğim bir trabzan yaptım bakın. Sonra tekrar iki zincir çektim. Bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar iki zincir, bir trabzan. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şu iplerimizi de içerisine aldım. Toplamda bu şekilde on üç tane bu şekilde yuvalarımız oluşacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptım. on üç tane yuvamız oluşana kadar ben bu şekilde örüp geleceğim. Son zincirimizi de çektik. Hemen ilk başladığım zincirin bakın tepesine sabitliyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane bu şekilde yuvalarımızı oluşturdum. Hemen şöyle ilk yaptığım yuvanın içerisine kaydım ve ilmeğimizi genişletip dört batımlı bir tane fıstık yapıyorum buraya. Kapattım. Bir tane zincir çektim. İkinci fıstığımızı hemen yanındaki yuvanın içerisine geçerek yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Hemen diğer yuvamıza geçiyorum. Aynı şekilde buraya da yine dört batımlı fıstığımızı örüyorum. Bu şekilde bütün yuvalarımızın içerisine böyle tekli fıstıklarımızı örelim. Evet, bütün yuvalarımızın içerisine fıstıklarımızı ördüm. Şu an iki, dört, altı, sekiz, on, on üç tane fıstığımızı oluşturdum. Bir zincir çekerek hemen ilk fıstığın tepesine kayıyorum bakın. Şöyle bir zincir çekerek hemen iki fıstık arasına kaydım. Zincir çekerek kayarsanız daha muntazam olur işiniz. Ve daha sonra şöyle bir zincir çektikten sonra tekrar yine fıstıklar yapıyorum.
Bir fıstık yaptım. Kapattım. Fıstıklarımız dört batımlı olsun. Bir tane zincir çekiyorum yine. Aynı noktaya ikinci fıstığımızı yapıyorum. Şimdi çiftli fıstıklar yapacağız bu sıramızda. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekiyorum yine. Hemen diğer iki fıstık arasına geçiyorum. Aynı şekilde yine buraya da çiftli fıstık öreceğim. Bir tane yaptım, bir zincir çektim, ikinciyi yapıyorum. Aralarına birer tane zincir çekmeniz yeterli olacaktır. Ama işinizde muntazam olmaz, düzgün olmazsa ikiye de çıkarabilirsiniz ama bu tür modellerde e, zincir sayısı ne kadar az olursa işiniz e, o kadar muntazam görünür. Ben bir zincir çekerek ilerliyorum. Bakın bu şekilde bir zincir yeterli olacaktır. E, dediğim gibi sizin işinizde sorun olursa iki olarak devam edebilirsiniz. Bütün fıstık aralarına böyle çiftli fıstıklarımızı örelim. Sıramızı tamamladım. Bakın son ikili fıstığımızı da yaptım. Toplamda şimdi yirmi altı tane fıstığımız oluştu. Zincirimizi çektik. Hemen ilk başladığım fıstığın tepesine sabitliyorum. Bakın tek zincir çekmeme rağmen gayet düzgün bir şekilde modelimiz ilerledi. İki tane çekerseniz yani muntazam olmaz işiniz. Onu da söyleyeyim. Hemen tekrar bir zincir çekiyorum. Fıstık arasına şöyle kaydım. Bir tane de zincir çektikten sonra şimdi tekrar bir fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra da e, şimdi tekli fıstıklar yapacağız. Belki bu sıramızda zincir sayılarını ikiye çıkarabilirim. E, şimdi iki tane çekeceğim öncelikle. Duruma bakacağım. Eğer iki fazla gelirse geri tekinde düşebilirim. Bakın şimdi bütün yaptığımız fıstık aralarına tekli fıstıklar örüyorum. Şöyle iki ile bakıcıp devam edeceğim. Ama sizler bu sıranızda e, iki zincir çekerek örün. Sorun olmasın işinizde büzülme, kasılma. Bakın bu şekilde tekli fıstıklar yaparak aralarına da ikişer tane zincir çekerek bu sıramızda böyle bitireceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Bakın bu şekilde. Hemen tekrar zincirimizi çektim. Bağlantımızı oluşturuyorum. Şu şekilde. Bir tane zincir çekerek tekrar araya geçiyorum. Tekrar aynı şekilde bir sıra daha tekli fıstıklar yapacağız. Önce bir tek fıstık kapattım. İki zincir çekiyorum. Hemen diğer iki fıstık arasına geçip aynı şekilde yine bir sırada bu şekilde yine öreceğiz. Yine ben iki zincir çekeceğim. İki zincir yeterli olacaktır. Ee, sizinkilerde sıkıntı olursa üçe de çıkabilirsiniz. Önce bir iki ile başlayın. İşinizin ilerlemesine göre zincir sayılarını belirleyip o şekilde örün. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın en son e, bir, iki, üç, dördüncü sırayı sizinle birlikte örüyordum. Çiftli fıstıkları yaptıktan sonra ikinci sıramızda ondan sonra bir sıra tekli fıstıklar yaptık. Aralarına ikişer tane zincir çektim. Daha sonra bir sıramıza geçtik. Yani bir, iki, üç, dördüncü sıramıza geçtik. Orada da yine e, tekli fıstıklar yaptım. Bu defa aralarına zincir sayısını üçe çıkardım. Bakın şu sıramızda. En son sıramızda da şöyle saydığımız zaman bakın bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sıramızda da yine ben üç fıstık, üç zincir çektim, pardon, zincirleri. Sizler e, işinizin durumuna göre dört de çekebilirsiniz. Bakın üç çektiğim zaman işin görüntüsü bu şekilde oldu. üç tane bana yeterli geldi zincir olarak. Ama sizler işinizde kasılma olursa bu araları dört tane çekerek yine e, bir, iki, üç, dört, beşinci sıramızı da o şekilde tamamlayın. Bakın beş sıra ördük bu şekilde. Zincirleri dediğim gibi iki yaptım, üç yaptım, üç yaptım ben bu sıra, en son sıramızda da sizler burayı dört yapabilirsiniz. Şimdi bu sıramızı üç tane tekli fıstık, üç sıra bakın tek fıstıklar yaptık. Bu şekilde ördük. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi bu sıramızda çiftlilerle örmeye devam edeceğiz. Önce bir tek fıstık yaptım. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Aynı noktaya tekrar bir fıstık daha yapıyorum ve kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekip hemen yandaki iki fıstık arasına geçiyorum. Tek fıstık yaptım, kapattım, bir zincir çektim. Aynı noktaya tekrar ikinci fıstığımızı yapıyorum. Kapattım. Yine bir zincir çekiyorum ve hemen tekrar yanına geçiyorum. Bu sıramızda gördüğünüz gibi her iki fıstık arasına çiftli fıstıklar yapıyorum. Aralarına ben birer çekiyorum zinciri. Yine ilerleyeceğiz. İşimizin görüntüsüne bakacağım. Eğer bir yeterli olursa bir olarak devam edeceğim. Yani bir yeterli olacak gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi bakın her fıstık arasına çiftli fıstıklar yapıyorum. Bu şekilde sıramızı bitirip geleceğim. Sıramızı tamamladım bakın bu şekilde bütün fıstık aralarına böyle çiftli fıstıklarımızı ördüm. Aralarına birer zincir çekerek şimdi hemen bir sıramıza geçiyorum. Şöyle bir tane zincir çekip fıstık arasına kaydım, bakın kaydırma yöntemiyle ve ilmeğimizi genişletip iki fıstık arasına yine aynı iki fıstık yapacağız. Bir zincir çektim. Hemen ikinci fıstığımızı da yaptım. Bakın. Şimdi bir alt sıramızda bu araları birer tane çekmiştim zincirleri. Burada şimdi iki yapacağım. Hemen bu iki fıstık arasına geçerek İki zincir çekiyorum. Hemen diğer ikili fıstığımızın arasına geçiyorum. Aynı şekilde yine buraya da iki fıstık yapıyorum. İsterseniz bu iki fıstık arasındaki zinciri de bu sıramızda iki yapabilirsiniz. İşimizin rahat bir şekilde ilerlemesi için tek yapmayın. Evet. Şimdi tekrar iki zincir çekiyorum. Hemen bakın diğer fıstığımıza geçiyorum. Aynı şekilde yine burada da ikili fıstığımızı yapacağım. İki zincir çekiyorum ve fıstığımızı kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi bakın, bu çiftli fıstıklarımızın ikinci sırasını örüyoruz. Toplamda bu şekilde altı sıra öreceğim. Ben şimdi ikinci sıradayım. İkinci sıradan sonra dört sıra daha öreceğim. O ara zincirlerini her sıramızda biraz arttıracağım. O sayıları ben size vereceğim ördükten sonra. Ben şimdi altı sırayı tamamlayacağım. Şimdi iki, iki zincir çekiyorum. Bir sıramızı kaç çektiğimi söyleyeceğim. Dördüncü sırada kaç çektiğimi söyleyeceğim. Hepsini söyleyeceğim. Toplamda altı sıraya bu, bu kısmını tamamlayıp e, tamamladıktan sonra tekrardan gelip sizlere göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi altı sıra e, tamamladım. Sizlere anlatmış olduğum gibi çiftli fıstıklarımızı bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zincir sayılarını şimdi sizlere belirtmek istiyorum ben. İlk sırada iki ile de başlamıştım. iki ile devam ettim. Ee, üçüncü, dördüncü pardon çiftli fıstık sıramızda yine iki yaptım. Ondan sonraki son iki sırada üç tane çektim. Yeterli oldu bakın. Son sıramız ve bir önceki sıramızda üç çektim. Diğerlerinde iki çektim. Ama sizler dediğim gibi elinize göre belirlerseniz, baktınız eliniz çok sıkı ise en son çektiğimi dört de yapabilirsiniz. Ben üç yaptım. Bir öncekini bir fazla yapabilirsiniz benim dediğimden. Dediğim gibi işinizin boyutuna göre zincirlerinizi çekin. Bu şekilde tabanımızı tamamlamış olduk. Şimdi artık renkli iplerimi alacağım. Çiçeğimizin süsleme kısımlarına geldi. Renklendirmeye. Öncelikle güzel turkuaz mavimizi aldım. Şöyle işimizi şöyle tutalım. Bakın herhangi bir noktasından ipimi şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bu aradaki zincirlerimize bakın, tığımızı şöyle alttan geçiriyorum. Sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle kıvırıp tutarsanız daha rahat örersiniz bakın. Hemen zincirimizi alttan geçiriyorum, sabitliyorum. Tekrar dört zincir, aynı şekilde yine zincirimizi sabitliyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir altına geçiyorum. bir, iki, üç, dört.
Tekrar bakın alttan geçiriyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada tekli fıstığımız var bakın. Onun şöyle tepesine şu şekilde bakın sabitliyorum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yuvamız oluştu. İşimizi çeviriyorum. Hemen ilk yaptığımız dört zincir çektiğimiz noktaya zincir falan hiçbir şey çekmeden şöyle geçiş yapacağım. Bakın ilmeğimizi genişletiyorum. Buraya şimdi fıstıklar yapacağım. bir, biraz uzun olsun fıstık boyunuz. iki, üç, dört. dört yeterli olacak sanırım. Zayıf düşerse sonra beş olarak deneyeceğim. Önce bir dört ile başlayacağım. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra aynı şekilde bakın yanındaki noktaya tekrar bir fıstık daha yapıp kapatıyorum. Bir tane daha zincir çekip e, tekrar bu noktayı tekrardan yapacağım. Tekrar bir zincir çektim. Hemen yanına iki, üç, dört ve beş. İpim bana biraz ince geldi. Fıstık batımlarını beş olarak dolduruyorum. Tekrar zincirimizi çektik bir tane. Hemen yanına tekrar geçiyorum. Son yuvamıza da yapıyorum aynı şekilde fıstığımızı. Şimdi iki zincir çekiyorum bakın. Hemen burada yaptığımız ikili fıstığımızın arasını sabitliyorum bakın. Bu şekilde işimizin görüntüsü bu şekilde olacak bakın. Bir zincir çekip hemen buraya bir, iki, üç de çektiğim bir trabzan yapıyorum. Hemen tepesine üç zincir çekip kirpiğimizi oluşturuyorum. Tekrar bir trabzan yaptım. Hemen zincirimizi çektim üçlü. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Yine kirpiğimizi yapıyoruz. üç oldu bakın. Dördüncüyü de yapıyorum. Ve son olarak beşinci trabzanımızı da yapıp tepesine tomurcuğumuzu oluşturuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen şuraya şöyle bir sabitleyeceğim. Şimdi ben bunu eğer sizler tek renk olarak örecekseniz yine aynı buradaki ipimizle böyle zincirler çekerek aşağı inip tekrar aynı buradaki gibi doldurup yukarıya çıkıp burada aynı işlemi yapacaksınız. Ama ben bunu renkli e, olarak öreceğim için bu ipimizi burada keseceğim hemen. Ve bir diğer rengimizi alacağım.
Şöyle pembe ipimi aldım. Pembeyle devam edeceğim. Renkli bir çalışma olacak bu lifimiz. Şu ipimizi şöyle yine şöyle tutuyorum bakın. Alttan geçirerek bu ipimizi sonra içine alıp temizleyeceğim maviyi. Buraya tutturdum ipimizi. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın yine zincirlerin üzerinden aşağıya doğru iniyorum. Tekrardan bir altına geçtim. iki, üç, dört, tekrardan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Burada tekli fıstığımızın hemen tepesine sabitliyorum ve döndüm, zincir çekmeden yuvamızın içerisini sabitleyip hemen mavide yaptığımız işlemin aynısını buraya da yapıyorum. üç, dört, beş batımlı bir fıstık yaptım, kapattım, bir zincir çekiyorum, yanına geçiyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Evet, mavide yaptığımız işlemin aynısı. Dolduracağız. Zincir çekip buraya geldiğimizde aynı buradaki yaptığımız kirpiğin aynısını oluşturacağım. Beşli. Sonra buraya sabitleyip bir diğer rengimize bağlayacağım. Bu şekilde ben bu kısmı örüp tekrardan geleceğim. Evet, bakın pembeyi de aynı şekilde ördüm ve buraya sabitledim ve ipimizi kestik gördüğünüz gibi. Şimdi lila ipimi alıyorum. Tekrar bununla başlangıcınızı birlikte yapalım. Hemen şöyle alttan geçirerek tığımı, ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekerek zincirimizi tutturuyorum. Tekrar iniyorum aşağı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son olarak tekli fıstığımızın da tepesini sabitliyorum. Ve bu şekilde bakın. Bütün e, yaptığımız bu çiftli fıstıkların kenarlarına bu işlemi yapacağız. Dediğim gibi tek renk yaparsanız hiç ipi kırmadan hepsini bir kere de örerek e, aynı bu işlemi yapacaksınız. Ama ben bugün renkli yapacağım. Her seferinde böyle iplerimizi koparacağım. E, farklı bir görüntü oluşsun diye e, renkli bir e, şekilde lifimizi öreceğim. İsterseniz e, iki renkli yapabilirsiniz mesela. Birini farklı, birini farklı, o şekilde devam edin. İster böyle rengarenk, ister tek renk. Bu şekilde ben lifimizi tamamlayıp e, renklendirip tekrardan geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın bütün renklerimizi bu şekilde ördüm. Bakın çok güzel oldular. Rengarenk. Toplamda burada on üç tane rengimizi kullandım lifimizde.
yirmi altı tane renk çalışmamız var. Ben tam ikişer tane denk gelsin diye on üç tane kullandım rengimizi. Sizler kendiniz artık elinizde ne, ne tür ipler varsa, hangi renkler varsa ona göre renklerini ayarlayın. İsterseniz ortasını hiçbir şey yapmadan bakın bu şekliyle bile ortasındaki şu beyaz kısım böyle bir papatya görünümü veriyor lifimize. Hiçbir şey yapmasanız da bu şekliyle yeterli olacaktır ama ben ortasını da boş durmasın diye güzel bir renkli motif çalışması yaptım. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Burada kullandığımız renklerden iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane, e, bir tanesi sığmadı. Bu şekilde tam denk geldi. on iki tane rengimizden oluşan motifimizi bakın bu şekilde yaptım. E, fıstık batımlarını üç veya dört e, ipinizin kalınlığına göre belirleyip bu şekilde renkli bir motif çalışması yapıp ortasına bakın bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Bakın güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ama dediğim gibi bu haliyle bile gayet güzel, zarif oldu. Ama böyle bir ortasında renkli bir çalışma da olursa daha güzel olur diye düşünüyorum. Bakın gayet güzel oldu. Ben severek ördüm ve çok da beğendim. Renkli haliyle de modelimize çok yakıştı. Modelimiz yeni bir model değil. Ama bu renklerle ilk defa çalıştım. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yorum kısmına bekliyorum değerli yorum ve beğenilerinizi. İnşallah en kısa zamanda yeni güzel bir model anlatımında tekrardan buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.